Evet arkadaşlar, bu güzel gözlü pofuduk panda pamuğun uyuyor hali, gece hali. Gel piş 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 piş. Biraz önce doğruldu, sonra geri şu an görünüyor. Bakın uyuyor sarı sarı yuvanın içinde, bak şu an yine kıpırdadı, bak kıpırdadı, iyice kıvrıldı mıvrıldı. Ya aslında çok güzel bir panda kedi videosu yaptım Beşevler'de arkadaşlar. Yani metroya yakın. O kedi çok sevimli, bakımlı, biraz ev kedisi gibi ama bu kediyi de merak ettim. Doğrusu ilk bakışta göremeyince etrafta şaşırdım. Sonra da yuvanın içine girmiş. Bu havada neden üşüyor acaba? Bu kedi bir şekilde hasta olabilir yani. Bir tane de buna benzer hikayesi olan köpek var. Beşevler metro, Bahçeli Milli Kütüphane metroda o, o köpeğin videosunu yaptım ama henüz yükleyemedim. Ama hayvanlara karşı bilinç oluşturmaya çalışıyoruz arkadaşlar. Türkiye'de özellikle köpeklere karşı çok fazla bir şey var yani, düşmanlık. Bunu ortadan kaldırmaya çalışıyoruz. İyi geceler. Bak kedi de kıvrılmış uyuyor orada, gördünüz mü? İyi geceler. Bay.